Merhabalar, ben Ebru Tarım Dilekcan. Sizlere Londra'dan Richmond Park'tan sesleniyorum. Bugün sıra dışı bir davetim var size. Bilmem katılmayı kabul eder misiniz? Diyorum ki sevgili Simone Milasas, Access Consciousness'ın uluslararası koordinatörü olan ve aynı zamanda İşin Neşesi kitabının yazarı olan ve sizler için tercüme edilmiş bu kitabın yazarı olan Simone, bu çarşamba Türkiye saatiyle gece 10'da diyor ki bakalım birlikte paranın yaratılmasının 7 kolay yöntemi nedir? Gerçekten yüreğinin derinliklerinden ve kendi tecrübelerinden bizlerle paylaşacağı eminim Simone'un çok fazla şey var. Simone'u son 4 yıldır tanıma zevkine erişmiş bir insan olarak hayatıma kendisinin çok büyük bir katkı olduğunu söyleyebilirim. O muhteşem İşin Neşesi kitabının varlığının benim hayatıma çok büyük bir katkı olduğunu söyleyebilirim. Ve kitabı okuyan insanların ayrıca çok daha katkı aldıklarını söyleyebilirim. Ne dersiniz, artık para realitemizi değiştirme zamanı gelmiş olabilir mi? Çok güzel bir sorusu var Access Consciousness'ın. Eğer ki para problem olmasaydı neyi seçerdiniz? Şimdi nerede olurdunuz? Ne yapardınız? Bu soruyu sormak bile beni heyecanlandırıyor. Adeta yüreğimi titretiyor. Çünkü para kazanmak gerçekten bu kadar zor olmamalı. Hatta parayı kazanmak yerine yaratmayı seçsek nasıl olurdu? İşte tüm bunları konuşabileceğimiz ve üstüne üstlük Simone'a her türlü parayla ilgili, işle ilgili sorularınızı sorabileceğiniz bir platform bu çarşamba günü. Türkçe tercümeli ve sorularınızın açıklandığı, cevaplandığı bir ortam da yaratacağız. Ne dersiniz? Farklı bir şeyi seçmek ister misiniz? Eğer ki canlı katılma şansınız yoksa lütfen kaydolun. Bu videonun altında kayıt linkini de sunacağım ben. Daha sonra kaydı size yollanacak ve en azından kaydı dinleme şansınız olur. Ve dediğim gibi lütfen kaydınızı yaptırın ki birçok kişinin katılımına açık olan bir platform oluşsun. Ve sizlere tabii ki e-maillerle Simone başka kanallarla da ulaşabilsin. Evet sevgili Türkiye, sizlere sunulan olanaklardan yararlanmayı ister miydiniz? Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Mutlu, huzurlu, sağlıklı, güzel bir gün olsun.